Sayın Bakan, belki bütçede 1 milyon 200 bin yakın öğretmen vardır ama öğretmenler arasında e, her ikisi de öğretmen olan ve 7 7 7 çocuğu olan Cumhurbaşkanı'nın sözünü 7 çocuğu kimin evet. var? İkinizin 7 çocuğu mu var? Hemen yukarıdalar. Tamam. En <laughs> öğrenci. En küçüğü 6, en büyüğü on. Ne istiyorsun hocam? <laughs> <gülüyor> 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 evet. Diyor ki, gerçekten bir şey istemek istemiyorum ama e, hep de aklımda şu var, her gün şey. gezmeyi çok seviyorum ama öğretmen evlerine gittiğimizde hep bu soruyu soruyorlar. Kaç çocukunuz var günde? Şey. Yediği anlamıyorlar. Sonra zaten yer bulmak zor, yedi çocuk deyince daha da zor oluyor. <laughs> Ömür nerede? <laughs> Ömür duydun mu? Hocamın iletişim bilgilerini al. al ver. Evet şeylerini, rezervasyonlarını siz yapın. <gülüyor> <gülüyor> <gülüyor>